Seçimin sona ermesiyle birlikte iş dünyası hükümetten ciddi projeleri hayata geçirerek ekonomi çarklarının hızlıca iyileşmesini sağlamaya yönelik adımların atılmasını istedi.
Yüzyılın bir felaketi yaşandı. Tabii bu felaket yaşanırken öncelikle insan hayat, hayatla, hayatta nasıl tutunabilir, insanlar nasıl hayatta tutabiliriz savaşı verildi.
Ak Fil Filtre Yönetim Kurulu Başkanı İş İnsanı Ahmet Tarık Dinçer haber ekibimize hükümetten beklentilerini tek tek sıraladı.
E, Tamamen toplanmaya başlandı. E, tabii bütün üretim sektörü bundan zarar gördü. E, nasıl zarar gördü? Hem fabrikaların kendisi hasar aldı, hem fabrikada e, çalışanlardan kaybedilenler oldu, göç edenler oldu, e, tedarikçiler oldu. Mesela bazı fabrikalar tamamen yok oldu.
İş insanı Dinçer, yaşanan yüzyılın felaketi ülkemize ciddi bir yara açmıştır. Bu yaraların sarılmaya başlaması tamamlanmadan seçimin çalışmaları başladı. Seçim sona erdi. Şu anda çok acilen hükümet çalışmalarını başlatmalı ve bakanları atamalı. Çünkü bizlerin çalışmaya ihtiyacı var. Üretim arttıkça ülkemizin toparlanması da hızla olacaktır dedi.
İçin, özellikle iş dünyası için e, halen de o şey devam ediyor. Çünkü işte bakanların bakanlar bekleniyor. İşte e, ekonomik e, yeni tedbirler ne olacağı bilinmiyor. E, ondan dolayı iş dünyası şu anda e, bir tedirginlik içinde bekliyor. Fakat bizim öyle bir bekleyecek bir zamanımız yok. Yani çünkü bölge gerçekten büyük tahribata uğradı. Bu, bu tahribatı en kısa sürede e, çok çabuk bir şekilde e, kapatmanın tek bir yolu var: çalışmak, üretmek. Üretimi canlandırmak. Çünkü üretim olduğu zaman insanlar dertlerini unutabiliyorlar, sorunlarını unutabiliyorlar ve yaklaşık iki buçuk, bazı fabrikalar üç ay, bazı fabrikalar iki ay, bazıları da iki buçuk aya yakın bir üretim kayıpları, kayıpları mevcut. Bu kayıpların da telafi edilebilmesi için insanların bir an önce aktif bir şekilde üretime geçmesi gerekiyor. Aslında bizim şu anda en büyük ihtiyacımız olan şey üretime geçebilmemiz için altyapının olması. E, fakat iş dünyasında ilgi, ilgi ha bir şey yok maalesef. Bizler e, tam olarak tam destek alamıyoruz birçok şeyden. E, biz illa devlet gelsin bize parasal yardım etsin de demiyoruz. Yani onun da peşinde değiliz. E, yer sorunu yaşıyoruz. E, insanlara, insanlar e, eğitim, eğitimli insan çalıştırmakla ilgili sorun yaşıyoruz. Özellikle beyaz yakalarda çok göç var. E, onunla ilgili bir e, destek bekliyoruz. E, ihracat Yapılan ihracatçı firmaların ihracat yaptığı ülkelerle olan bağı kesildi yavaş yavaş. Onların buraya bakışı değişti. Çünkü burası sürekli enkaz diye anlatılıyor, sürekli büyük yıkım diye anlatılınca onlar da bazı şeylere tereddüte, tereddüt yaşıyorlar ve alternatif pazar arama yollarına gidiyorlar. Bunlar aslında bunlar bizim için çok büyük bir tehlike.
Ak Fil Filtre Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Tarık Dinçer son olarak Avrupa'nın yaşanan vize sorununa değinerek şunları söyledi.
Şimdi gerçekten çok önemli bir, çok güzel de bir soru. Biz de bunlarla biz de bununla karşı karşıya kalacağız. Çünkü yakında büyük fuarlar var, fuarlara katılmamız gerekiyor. Şimdi tabii göç olayı yaklaşık bir yirmi yıllık bir mesele. Özellikle şey bu Arap Arap Baharı'ndan sonra büyük göçler yaşanmaya başlandı. Zaten Rusya'dan halen göç yaşanıyordu ve ülkemiz son yılların en büyük göç alan ülkelerinden biri haline geldi. E, tabii ülkede çok fazla göç ol, olayı olunca bu göç bu göç eden insanların Avrupa'ya geçme ihtimalleri çok arttı. Kaçak yollarına çok geçişler oldu ve Avrupalılar da bununla ilgili bazı tedbirler almaya başladılar. Özellikle seçim sürecinde bu çok dillendirilince e, muhalefet tarafından işte e, artı ülkedeki ülkedeki göç oranının çok fazla artmasından dolayı Avrupalılar çok büyük endişeye kapıldılar ve onunla ilgili e, bazı kararlar aldılar. E, biz bizi çok etkileyecek bu olay çünkü biz ihracatçı bir firmayız. E, daha doğrusu bölgemiz bir ihracatçı bir bölge. Bugün deprem bölgesindeki e, firmaların yüzde sekseni ihracat ağırlıklı çalışıyor. E, ondan dolayı bizi çok fazla etkileyecek. E, bununla ilgili bir an önce bence e, acil eylem planları da oluşturulmalı.